Eğlenceli3ler kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle 3D resim yapacağız. Bu gemilerle. Hatta bu gemilerin yapımını göstereceğiz arkadaşlar.
Ama arkadaşlar bir tane göstereceğiz arkadaşlar.
Böyle.
Çünkü biz yaptık. Bir kaza oldu da o yüzden.
Evet, sadece ben yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bunu böyle yukarıdan aşağı doğru katlıyoruz.
Hep masaya hep battı.
Evet, bu arada arkadaşlar ben şu an kamerayı tuttuğum için bu videoda olmayacağım.
Evet arkadaşlar, bu videoda Buse arkadaşımız bir sürelik yönetmen olacak.
Yani bugün bir süre.
Arkadaşlar böyle katladım. Sonra bunu da böyle katlıyorum. Şöyle. Bu da Buse arkadaşımızın olsun. Gemisi. Evet arkadaşlar. Katladığımız bölüm böyle burası. Buradan şurada arkada bir kağıt bırakmak üzere öndeki bütün kağıtları katlıyoruz. Bir dakika.
Yani bu 1-2 dakikalık gemi yani çok az süresi var.
Şöyle katlıyoruz.
Hemen yapabilirsiniz.
Şöyle.
Hep yerlere döküldü.
Şöyle. Arkadakini de arkaya doğru katlıyoruz. Arkadaşlar burada böyle delik var arkadaşlar. Burayı açıyoruz. Açtıktan sonra böyle şöyle arkadaşlar böyle. Yani arkadaşlar buradaki ucu açtıktan sonra iki uçla birleştiriyoruz böyle. İki ucu birleştiriyoruz. Sonra arkadaşlar buradaki kanatları hop böyle yapıyoruz.
Ve sonucu.
Ve sonuç böyle oluyor.
Güzel yani bence.
Evet.
Hem pratik hem de güzel.
Biraz gelir misin arkadaşım buraya?
Tabii ki de.
Evet arkadaşlar, biz şimdi böyle dalgalı dalgalı çizeceğiz böyle.
Evet.
Önce arkadaşlar bununla geçeceğiz. Uçlu kalemle çizeceğiz. Sonra ben bununla geçeceğim üstünden.
Ben arkadaşlar üstünden geçmeyeceğim. En son onları yapacağım.
Evet.
Şöyle.
Başladın mı? Arkadaşlar şimdi ters olmasın diye öyle gösteriyoruz. Biz buraya cam çizdik arkadaşlar. Bu yaptığımız gemileri de buraya yapıştıracağız. Bunun da buraya gölgesini çizeceğiz.
Benimki de arkadaşlar burası kötü oldu. Hatta çok kötü oldu ama yani idare eder.
Evet. Arkadaşlar şimdi caminin gölgesini buraya çizmeye çalışacağız. Ama kalemi fazla bastırmayacağız. Mesela arkadaşlar şöyle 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 şöyle.
Ay, fazla bastırmayacağız ben.
Fazla bastırmayacağız. Ya da şimdi Sude arkadaşım bunun siyah kaleme bunun üstünden mi geçelim?
Bence geçelim.
Tamam arkadaşlar şimdi siyah kalemin üstünden geçeceğiz.
Ben mor.
Cetvel kullan bence. Titreyebilir. Arkadaşlar biz camimizi çizdik. Üstünden de geçtik. Bu arkadaşımız göstersin. Böyle biraz tipsiz oldu. Hatta şuraya cam da yapalım.
Arkadaşlar ben şurasını boyamadım. Sıkıldı canım, yapmak istemedim. Yani yapmak istemedim değil de yani yapamadım daha doğrusu.
Hatta şuraya cam da yapabilirsiniz.
Pek özenmedik biz bugün. Yani bu resme pek özenmedik.
Canımız fazla zaten bu videoda çekmek istemedi.
Aynen.
Ama sizin iyiliğiniz için çekiyoruz. Kalem mi yere mi düşmüş?
Günde 2 video çekince biraz sıkıcı oluyor.
Evet. Hatta 3 video çekecektik.
Aynen yok.
İyi ki yani çekmeyelim bence.
Yani canım.
Camilerimize perde de yapalım. Sadece kız camisi olsun bence. Şuraya kız camisi mi yazsak? Perde kapatalım ki kız camisi olduğu için, olacağı için belki benimki olur. Kız camisi olacağı için erkekler görmesin dışarıdaki erkekler.
Evet.
Perde çizecek misin?
Bu resmen mesela şu boş kalan yerlerinde mesela hadis-i şerif yazabiliriz. Mesela isteyen yerine yazabilir.
Evet, hadis-i şerif yazabiliriz. Hatta arkadaşlar biz buraya güneş çizeceğiz. Sanki güneş o hadis-i şerifi aydınlatıyor gibi böyle bir şey yapacağız.
Camiye giden yol öyle Çeküt'ten biz arkadaşlar bir kere Çeküt'e gitmiştik üçümüz.
Çekütleri biliyorlar mı ki arkadaşlar?
Bilmiyorum yani işte Kur'an kursu. Orada işte her gün hadis-i şerif ezberletiyorlardı bize.
Hatta benim dosyamda vardı. Neyse bakarız.
Benim de var. Evet. Benimki karma karışık oldu. Bir mor var. Bir kurşun kalem.
Evet arkadaşlar ben 40 hadise güzel ahlak aldım.
Aa, aynısı bizde de var.
Mesela camiyle ilgili ama buna çok uzun. Bazıları uzun yani. Böyle çiçek gibi. Çok güzel.
Zenginlik mal çokluğu değil, gönül tokluğudur. Çok iyi.
Bir tane hadis, camiye giden her adım güneş, öyle bir şeyler vardı da hatırlamıyorum.
Camiye giden her adım sadakadır. Oydu. Başka bir şey yok galiba.
Kısa olsun. Yazalım şuraya şöyle.
Veren el, alan elden.
Ha, veren el alan elden üstündür. Onu yazalım.
Dur daha şimdi yazma. Bir önce resmimizi tamamlayalım.
Benimki oldu.
Sonra. Hayır daha olmadı ki. Ben daha.
Ne olacak da?
Gemiyi yapıştıracağız, bunun gölgesini yapacağız. Bunun gölgesini yapacağız. Sonra caminin gölgesi.
Gölgesi olmasın bari.
3D adı üstünde 3D Sude.
Efendim benim canım çok sıkıldı. Şunu yapıştıralım o zaman bari.
Evet. Yamuk yapıştıracağım ben biraz şöyle.
O zaman ben de yapayım.
Böyle.
Keşke şu camiyi de öyle yapsaydık ama onu yapamayız herhalde. Biz böyle imkansız yani yapmamız.
Ben yapabilirim de sizi, seni bilmiyorum. Dur.
Yani benim yapmam. Ben resim çizmeyi pek sevmiyorum.
Ben severim ama konu bulmayınca çok sıkıcı oluyor. Sıkıyor.
Mesela okulda filan hiç sevmem.
Ben de.
Hiç yani normal hayatta hiç resim yapmam. Ya.
Ben bazen mesela ben bir tane şey çizdim.
Hiç.
Öyle mi güzel olur ya. Nerede o bilmiyorum.
Evet, bize göstermiş, çok güzel olmuştu.
Çok güzel olmuştu. Annem de onu çöp zannedip buruşturup çöpe atacaktı yani. Buruşturdu yani, çok üzüldüm o zaman buruşturduğunu.
Neyse zaten yapabiliyorsan yine yaparsın.
Hayır ama o kadar güzel yapamam ki bir daha yaparsam da.
Ha. Evet, o da var.
Evet şimdi çizeceğiz.
Evet. Gölgesini mi?
Dur bir dakika.
Benimki zor olacak.
Nasıl çizsem? Şu ha. Şu uçtan bastırmaya bastırmaya. Bastırmıyoruz. Çok bir şey oldu ki. Şöyle.
Ha öyle mi? Ben de.
Bu gemiye mi benzedi şimdi? Şuna bak.
Melek biraz kalın çiz, gözükmüyor.
Ha.
Zaten gölge.
Ama gölge olduğu için şey olması lazım. Suda göl.
Ama bize gözükmüyor nasıl çizdiğini.
Yakından tut.
Gözü işte yakından tutuyorum ama pek gözükmüyor.
Ya ben çizemedim. Ama
Ama falan yok.
çok sıkıcı oldu. Aa, çıktı gemi. Uf. Şöyle koyalım şöyle.
Şu silgi neyse silgi de dursun.
Görüyor mu arkadaşlar?
Şöyle biraz gözüküyor. Yalnız şu an cami ters gözüküyor.
Bir şey olmaz.
Biraz tuhaf oldu ama.
Tuhaf oldu değil mi? Nasıl yapacağız ya?
Aman bir şey olmaz.
Bir şey olmaz değil. Bir şey olmaz değil.
Ama gerçi ben biraz çok resim çizmek istemediğim için hep bir şey olmaz diyorum.
Resim çizmen lazım ki geliştir.
Öf.
O ne? Ne yaptın? İyi misin?
Gemi işte, geminin gölgesi.
Nasıl bir gemi? <laughs> Nasıl bir gemi?
Çok güzel oldu. Ben beğendim.
Nasıl bir gemi?
Ay.
Yalnız kollarım yoruldu tuta tuta.
Alışman lazım.
Bizim de çize çize.
Mektuba benzedi. Aynı. Aa benzedi. Bak. Gül gibi. Görüyorlar mı arkadaşlar?
Bak seninki benzedi bence.
Bence.
Benimki hiç benzemedi.
Yani şu an
Bunu bastırmam.
yani fena olmadı.
Şöyle.
Şuralara da pul yapıştıracağım.
Gül gibi oluyor da. Ama evet.
Gül gibi aynı gerçekten.
Bak buradan da öyle gözüküyor ya. Şöyle mesela arkadaşlar. Şöyle yandan baktığınızda aynı bunun gibi gözüküyor.
Şöyle yan.
Yani.
Aynen öyle gerçekten ama.
Birazdan büyük olacaktı. Dur.
Aa şunlar. Biz bir şey yapmıştık bu okulda. Ne yapmıştık? Hatta yarışması olmuştu. En güzeli benimkiydi ama seçmemişlerdi. En kötüsünü seçtiler bizim sınıftaki. Utku'nunkini. Neydi o? Bir şey hazırlamasıydı ama neydi unuttum. Matematik öğretmeni yaptırmıştı.
Biraz daha büyüttüm. Bu daha mı güzel oldu sanki, daha mı kötü oldu?
Daha güzel.
Daha kötü oldu. <laughs> Daha deminki daha iyiydi.
Ama o küçüktü. Buraya iyi resim çizme. Şey böyle şey çöp adam çizin. Adam çizmek istiyorsanız.
Bence biz bir daha böyle bir video çizmeyelim. Çok sıkıcı olacak bence izleyenler. Sıkılabilir.
Ya ben de değil. Sana göre öyle.
Tamam.
Aa sus. İlla bir yapmamak için.
Evet bana göre zaten ben fikrimi söylüyorum.
Tamam.
Oldu mu? Sanki
Bakalım dur gözük oldu gibi. Yani şu ortasını biraz daha küçük yap.
Bence benimkinden güzel.
bak.
Tabii ki de.
Zaten benimki iğrenç.
Fena değil yani.
Üf ya sen de fena değil, fena değil.
Ha, o kadar da güzel değil ama o kadar da kötü değil.
Aa, boncuk düştü.
Ama pek benzemedi sanki.
Şimdi
Benim şuralarda uhular kaldı. Ben de pul yapıştırayım dedim.
ben süsleyeceğim gemimi. Çok güzel olacak.
Biz çok dağıttık. Şimdi geri toplaması da zor olacak.
Alayım.
Ellerini çek suda göz. Zengin.
<laughs> Benimki iğrenç oldu. Bir camim güzel oldu ama.
Evet, Sude'nin camisi.
Kaç dakika oldu bu?
12 dakika oldu arkadaşlar. Biraz hızlı olsanız.
Niye? Niye hızlı oluyorsun? Niye yani?
Sen bu videoyu, diğer videoyu şey yapmasaydın.
<laughs> Elim değil.
Şimdi
Neyse bir şey olmaz yani. Sorun değil.
yani evet.
Ben şuraya şunu yapıştırayım.
Diğeri 10 dakikaydı.
Hadi.
Arkadaşlar böyle süslerle geminizi süslemeniz çok hoş olabilir.
Bu da 11.
Olabilir.
Ay dizlerim acıdı.
Benim de.
Yerde oturmaya pek alışkın değilim.
Ben de. <laughs>
Dünkü videodan hala midem bulanıyor. Akşam uyuyamadım.
Arkadaşlar dünkü videoda şey oldu. Benim sandviçin içine kattığım biber acı çıktı.
Acı.
Öyle acı ki cin biber gibi. Ay.
Ben de bir tane alayım dedim. Yepyeşil gözüktü. Aa, yağmur yağacak.
Aa, ya ama.
Ondan sonra bir de koca ağız büyük, biraz fazla ısırdım.
Bu.
Yani hep neredeyse hepsini, yani bütün ağzımda olmadı. Zaten gittim onu çöpe attım. Ağlayacaktım neredeyse. Çok acıydı. Ağzım çok yandı.
Bir de ben de şey yap.
Buse arkadaşımız arkadaşlar.
Neyse.
Biz kestik ya.
Ha, ana.
Bir delini vurdu. Ah o an.
Aynen çok acıydı, acayip.
<laughs> Ben.
Bir de acıdan midem bulandı. Dün akşam kusmama dakikalar kalmıştı.
Niye koyuyorsun ya? Bak şimdi. Biz arkadaşlar bitirdik. Böyle oldu.
Benimki kötü oldu ama yani.
Evet arkadaşlar caminin altına da şey yaptık.
Gölgesi.
Gölgesini.
Durun gözükmüyor.
Böyle.
Şöyle bir göz.
Bir arkadaşlar güneş çizdik. Ve buraya hadis-i şerif yazdık. Veren el alan elden üstündür.
Ben karışık karışık yazdım.
Şöyle Sude'ninki.
Sen de güneşe diş çizmiş, yüz çizmiş arkadaşımız.
Evet.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik.
Buna geldik.
Yarın hangi videoyu yapacağız bilmiyoruz.
Biraz yaklaşın, gözükmüyorsunuz.
Çünkü kapış... <coughs> Arkadaşlar köpek yarışması, köpek kapışması olabilir.
Evet.
Yani olabilir işte, olabilir de olmayabilir de. Bu kadar.
Görüşmek üzere.
Abone olmayı unutmayın.
Olmayı unutmayın.
Sizi seviyoruz.
Diyoruz.